Böyle salakça konuşanlar var ya çevrede. Onların hepsini astırmak bence daha mantıklı olabilir.
Yok, katılmıyorum.
Yo, sigarayı direkt yok ederdim.
Vallahi müdafiyyi serbest bırakırım ben.
Aşk kanunu. Herkes birbirini sevsin.
Herkesin kendine göre bir isteği ve düşüncesi var. Peki, sizin bir kanun çıkarma hakkınız olsaydı, o ne olurdu? Çok Az Biraz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizinle ben olacağım Mahmut. Buyurun. Buyurun.
Ya bu cahil insanların hepsini işte hiçbir araştırma yapmadan yahut hiçbir bilgi sahibi olmadan böyle salakça konuşanlar var ya çevrede. Onların hepsini astırmak bence daha mantıklı olabilirdi. Onların hepsi koyacağım bir kodese yaşayacaklar yani. Kapalı bir alanda yaşayacaklar. Dışarı çıkmaları bile diğer insanlara zarar.
İnsan önemli, insan önemli olduğu için bunlara eğitim verebilirsin. Tamam, eğitimle olmuyor. Ama
O zaman katılmıyorsun ona.
Yok, katılmıyorum. İdam, asmak falan.
Oğlum hangisine eğitim vereceksin ki? Neye eğitim verebilirsin ki? IŞİD'li insanlara eğitim verebilir misin? Veya Doğu şeydeki Suudi Arabistan'daki o köle olan insanlara eğitim verebilir misin? Hiçbirini kazanamazsın ki.
Peki sen niye katılmıyorsun?
Niye kazanamıyorsun ki? Ya Peygamber Efendimiz geldiği zaman şey vardı, tamam mı? Kölelik vardı. Bunların hepsini astı mı? Yok.
Tamam, çoğunluğu kazanmaya çalıştı ama öldükten sonra değeri bindiği için zaten çoğunluğu kazandı.
Ben öldükten sonra değerim bilinsin, fark etmez yani.
Siz arkadaş mısınız?
Kanunu koy. Tabii canım, dost.
Oo.
Kanunu koy. Kanunu koy o zaman.
Adalet yani. Kanun koyması, adaletin güzel işlemesi yani. Kanunların güzel işlemesi.
Abi belki vergiler biraz
ÖTV'nin kaldırılması olurdu. ÖTV'nin elektronik cihazlarda direkt kaldırılması olurdu tamamen.
Yo, sigarayı direkt yok ederdim.
Dediğiniz kanun bu mu?
Evet, sigarayı direkt kaldırırdım. Ya da uyuşturucuya dair daha çok şey geliştirirdim. Önlem alma amaçlarını geliştirirdim. Evet.
Çocuklar birinci sınıftan İngilizce konuşmasını öğrensin. Birinci sınıftan, birinci sınıftan.
Birinci sınıftan beri İngilizce öğrensinler.
Aynen öyle. Öyle özel okullar falan değil. Her gariban da gidip de şeye verecek hali yok.
Peki abla niye bu? Niye istediğiniz bir kanun?
Temelden kültürlü olsun çocuklar.
Avrupa Birliği'ne hani pasaportla gidip gelmek daha güzeldi bence. Hani bu kanun güzel olurdu bence.
Pasaportların daha kolay bir şekilde çıkarılması mı yoksa?
Aynen. O.
Piyasayı ucuzlatırdım. Pahalılığı önlerdim. Fakir fukaraya yardım ederdim. Türkiye'mizin güzel olmasını isterdim.
Vallahi müdafiyyi serbest bırakırım ben.
Müdefi.
Evet.
Niye?
Abi hevesim var çünkü. Öyle bir hevesim var. Çünkü birçoğu yerde çünkü yasaklamışlar. Öyle bir şey var. Hani egzozdan olsun ya da bir şeyden. Evet, rahatsız ama birçok yerde haksızlığa uğramışlar.
İnsanlar daha rahat geçinebileceği, daha rahat yaşayabileceği, karışılmayacağı, tabii her şey seviyesinde düzgün. Kafasına göre takılabileceği bir özgürlük kanunu. Şu an öyle bir kanun yok.
Nasıl bir kanun yok yani biraz daha böyle...
Şöyle söyleyeyim yani gelip de kardeşim bir insan bir politikacıyı da eleştirebilir. Beğenmeyebilir. Bir şey de diyebilir. Ama tutup da bunu yargılamak bize kalmaz. Her insan yani özgür. Ama ya dediğim gibi hani seviyesinde düzgün bir şekilde yaparsa bunda bir sıkıntı yok. Şu an hiç kimse bence özgür değil.
Yani muhtemelen terörle bağlantısı olan kişilerin demokrasi zırhından yani faydalanmasını engelleyecek bir yasa tasarısı olurdu. Tabii o tek kanun olmaz, birkaç tane olur herhalde.
Savaş olmasın abi.
Nasıl bir kanun ki koyacaksın ki savaş olmasın?
Nasıl söyleyeyim ki abi ya? Aklıma geldi.
Abi tecavüz ve terör vakaları var ya, onlara idam gelebilir.
İdam.
Evet.
Çok sert bir karar.
Ya da abi müebbet gelebilir de onlara.
Aşk kanunu. Herkes birbirini sevsin.
Aşk kanunu mu?
Yani.
Her şey herkes eşit olsun dedi.
Nasıl bir kanun?
Mesela bu çok zengin de bu çok fakir de değil. Herkes eşit olsun dedi.
Ben hak, hukuka, adalet kanununu koyardım. Herkes eşit haklara sahip olacak. Herkesin hakkı, hukuku korunacak, böyle bir şey koyardım.
O kanun büyük ihtimalle küçük yaşlardaki çocukların dayak yemesi olurdu.
Dayak yemesi mi?
Yani dövüyorlar ya aileler falan. O olurdu büyük. Çünkü ileride çok büyük psikolojik sıkıntılar oluşuyor.
Yani tabii ki suçlular suçunu cezasını çekecek ama suçsuz olanlar da haksızlığa uğramayacak şekilde, yani dengeli bir şekilde çözülmesi lazım.
Bu sonuçlara nasıl varabiliriz?
Hakkaniyetli bir yönetimle.
Abi kadınlarla alakalı bir kanun koyardım.
Nasıl bir kanun?
Şiddetine karşı bir kanun koyardım.